Vesselamu ala Resulillah. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Geldik ellinci kitaba. ellinci kitabımız Kitabu Sıfatil Münafikine ve Ahkamihim. Münafıkların sıfatları ve onların hükümleri. İslam şeriatında münafıkların ahkamı da diyebiliriz. Bir nolu rivayetteyiz. Zeyd bin Erkam der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber çıktığımız bir seferde insanlar büyük bir kıtlığa ve yokluğa maruz kaldılar. Bunun üzerine Abdullah bin Übey bin Selül arkadaşlarına Resulullah'ın çevresinde onlara yardımda bulunmayın da belki etrafında dağılırlar dedi ve ekledi. Medine döndüğümüzde üstün olanlar aşağılık olanları orada elbette çıkaracaklar dedi. Ben de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına geldim ve bunu ona haber verdim. Resulullah da Abdullah'ı çağırıp bunu kendisine sordu. Ancak Abdullah yeminle böyle bir şey söylemediğini e, söyledi. Bunun üzerine Zeyd Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yalan söyledi demeye başladılar. Bu söylentiler veya bu söylenenler yüzünde çok canım sıkıldı. Nihayet aziz ve celil olan Allah beni doğrular şekilde e, şu ayeti indirdi. لَاِنْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَدِينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُ مِنَ الْاَذَلْ veya اِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ اِنَّكَ لَرَسُولَ اللّٰهِ ila ahir. Münafıklar sana geldiklerinde şahitlik ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün derler. Allah da bilir ki sen elbette onun Resulüsün. Allah münafıkların kesinlikle yalancı olduklarını bilmektedir. Bunun üzerine Münafıkun suresi birinci ayetini nazil buyurdu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bağışlama dilemeler için onları çağırdı. Ancak onlar yüz çevirdiler. Zeyd ke ennem huşubu musennede, onlar sanki duvara dayanmış kütükler gibidirler ayeti hakkında dedi ki o münafıklar çok yakışı, e, yakışıklı adamlardı. Ravi Züheyr der ki burada min havlihi ibaresindeki min edatın e, kesrali söylenişi men yerine min şeklinde telaffuz edenin kıraat yani okuma şeklidir dedi. İki nolu rivayetteyiz. Cabir anlatıyor. Resulullah Abdullah bin Übey bin Selül'ün mezarına geldi. Resulullah mezarında çıkarılmasını emretti. Onu dizlerine yasladı. Tükürüğünü de cildine sürdü ve sonra da kendi gömleğini giydirdi. Münafıkların lideri olan Abdullah İbni Übey'in mezarına geliyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Onu mezarından çıkarıyor. Ne yapıyor? Onu işte bir nevi korunma diyebileceğimiz şekilde tükürüğünü cildine sürüyor ve gömleğini giydiriyor.
Yine Cabir bin Abdullah anlatıyor. Resulullah geldiğinde Abdullah bin, Sül- e, bin Übey bin Selül'ün mezarına in, e, indirilmişti. Yukarıdaki gibi e, devam etmektedir hadis. Yani Abdullah İbni Selül defnedilmiş, indirilmiş mezarına Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çıkartıyor ve bu demiş olduğumuz işlemi yapıyor. Üç nolu rivayetteyiz. İbn Ömer anlatıyor. Abdullah bin Übey bin Selül öldüğü zaman oğlu Abdullah bin Abdullah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek babasının kefenlemesi için gömleğini vermesini isteyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona gömleğini verdi. Sonra namazını kıldırması, kıldırmasını isteyince de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun namazını kıldırmak için kalktı. Ancak Ömer radıyallahu anh kalkıp Resulullah giysisinde elbisesine tutarak ey Allah'ın Resulü, Allah onun namazını kılmanı yasakladığı halde onun namazını kıldıracak mısın dedi. Resulullah, Rabbim onlar için ister bağışlama dile, ister dileme birdir. Onlara yetmiş defa bağışlama dilesen de Allah onları bağışlamayacaktır buyurarak beni muhayyer yani serbest bırakmıştır. Ben yetmiş defadan daha fazla bağışlamasını dileyeceğim buyurdu. Ömer radıyallahu anh o münafıktır dedi. Ancak Resulullah aleyhissalatü vesselam onun namazını kıldı. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Ve la tusalli ala ahadin minhum maten mate ebeden ve la tekum ala kabrihim. Onlar da ölen kimsenin namazını kılma. Mezara başında da durma. Çünkü onlar Allah'ı ve Resulünü inkar ettiler ve fasıklar İslam şeriatına ve yolda çıkmış bir şekilde öldüler. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olmuştur. Burada bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam münafıklara cenaze namazını kılmayı bıraktı ziyadesi vardır. Beş nolu rivayetteyiz. Abdullah anlatıyor İbn Mesud. Kabe'nin yanında Sakif'te iki Kureyş'ten bir veya Kureyş'ten iki Sakif'ten de bir kişi bir araya geldiler. Üç kişi bir araya geldiler. Göbekleri şiş ancak anlayışları kıt. Kişiler işlerinde biri sizce Allah konuştuklarımızı duyuyor mu diye sordu. Diğeri şayet açıkta konuşursak duyar ama sessizce konuştuğumuz zaman ise duymaz dedi. Diğer bir kişi de açıkta konuştuğumuza duyuyorsa sessizce konuştuklarımıza duyar karşılığını verdi. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Ve ma kuntum testetirune en yeşhede aleykum sem'ukum ve la ebsarukum ve la culudukum ila ahir. Siz gözlerinizin, kulaklarınızın ve derilerinizin aleyhine şahitlik edeceğinde korkarak kötü iş işlemekten çekinmiyordunuz. Yani bundan sakınmıyordunuz. Hayır, Allah yaptıklarınızın çoğunu bilmediğini zannediyordunuz. Sizin zannınıza göre Allah sizin bil, e, yaptığınız çoğu şeyi bilmiyor diye böyle futursuz ve Allah'ın e, gazabını gerektirecek olan şekilde davranıyordunuz. Bu sizin yanılgınız. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Altınoğlu rivayete geldik. Zeyd bin Sabit'in anlattığına göre Uhud'a gidince bir müddet sonra onunla yola çıkanlarda bazıları geri döndüler.
Bunlar hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ikiye bölünmüşlerdi. Bir grup bunların öldürmesi gerektiğini söylerken diğer bir grup da öldürülmeyeceğini söylüyorlardı. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Münafıklar hakkında iki fırka olmanız da niye? Ayeti nazil oldu. Bu ayet, bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ. Size ne oluyor da münafıklar hakkında iki fırka bölünüyorsunuz, yani iki tayfa oluyorsunuz? Yedi nolu rivayete geldik. Ebu Said el-Hudri anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında münafıklarda bazı adamlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam savaşa çıktığı zaman e, katla, katlamazlar, katılmazlar ve geri kaldıkları için de sevinirlerdi. Yani savaşa katılmadıkları gibi bir de geri kaldıkları zaman sevinirlerdi. Resulullah savaşa döndüğü zaman Yemenlerle savaşa katılmayışlarına mazeret gösterirlerdi. Yapmadıkları şeylerden dolayı da övünmekte hoşlanırlardı. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. La tahsebennellezine yefrahune bima ate ve yuhibbune en yuhmedu ma lem yef'alu fela tahsebennehum bimefazati minel azab ila ahir. Ettiklerine sevinen ve yaptıklarına sevinen ve yapmadıklarıyla da övünmekte hoşlananlar sakın onların, onların azaptan kurtulacaklarını zannetme. Elem verici bir azap onlar için vardır. Ve onlar için elem verici bir azap vardır. sekiz nolu rivayete geldik. Humeyd bin Abdurrahman bin Avf anlatıyor. Mervan kapıcısına ey Rafi İbn Abbas'a git ve de ki eğer bizden bir kişi yaptığıyla böbürlenip yani kibirlenip yapmadığıyla övülmesini istediği için azaba girecekse ve azap görecekse bu durumda elbette hepimiz azap göreceğiz. İbn Abbas, sizin bu ayetle ne alakanız var ki? Bu ayet ehli kitap hakkında nazil olmuştur. Yani Yahudi ve Hristiyanlar deyip Allah kitap verilenlerde onlara onu insanlara açıklayacaksınız ve gizlemeyeceksiniz diye ahit almıştı. Ayetini okuyup şöyle devam etti. Resulullah onlara bir şey sormuş, onlar o şeyi gizlemişlerdi. Ve ona bu şeyin aksini yani e, hiç alakası olmayanı haber vermişlerdi. Böylece onlar bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı onlara sorduğu şey hususunda haber vermeleri sebebiyle övülme, o şeyi gizlemeleri sebebiyle de böbürlenmeyi istediler. İşte bu ayet onlar hakkında indi diyor İbn Abbas radıyallahu anhuma. dokuz nolu rivayete geldik. Kays bin Ubade der ki Ammar'a Ali'nin meselesi hakkında şu yaptığınıza ne dersiniz? Yani Cemel Savaşı ile alakalı. Kendi görüşünüze göre mi yapıyorsunuz? Yoksa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu konuda size söylediği bir şey mi var dediğinde Ammar şu karşılığı verdi. Resulullah bu konuda diğer insanlara söylemeyip de sadece bize söylediği bir şey yok. Ancak Huzeyfe'nin bana anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ümmetimde on iki münafık çıkacaktır. Bunlar da sekizi deve iğne deliğinde geçmedikçe cennete girmeyecektir ve kokusunu dahi almayacaklardır.
Bunlarda sekizine bir ateş parçası yeterli olacaktır. Dördüne gelince bunlar hakkında ravi şubenin ne söylediğini belleyemedim veya bilmedim diyor ravi. Münafıkların durumu sorulunca Ammar bin Yasir'in vermiş olduğu cevap bu. On nolu rivayete geldik. Kays bin Ubade der ki, biz Ammar'a ne dersin? Bize haber ver. Bu Cemel Savaşı'nızı kendi görüşünüze göre mi yapıyorsunuz? Çünkü görüş hata da eder, doğruya da isabet eder. Yani bu sizin reyiniz midir? Eğer sizin reyinizse bu doğru da olabilir, hata da olabilir diye, diyerek sorduk. Bunun üzerine Ammar, Resulullah bize bütün insanlara bildirmemiş olduğu hiçbir şeyi bildirmedi dedi ve ekledi. Resulullah şöyle buyurdu. Şüphesiz ümmetim içinde şube onun buna bana Huzeyfe bildirdi dediğini zannedersin, zannederim dedi. on iki münafık vardır. Bunlar cennete giremezler ve deve ineği deline geçinceye kadar da onun kokusunu alamazlar. İçlerinde sekizi için bir küçük alev yani dubale dahi yeterlidir. Bu ateşten bir kandil alev, alevdir ki omuzlarına meydana gelir de onun sıcaklığı göğüslerini sarar, kaplar dedi Ammar İbni Yasir radıyallahu anh. on bir nolu rivayete geldik. Ebu Tufeyl anlatıyor. Huzeyfe ile Tebuk yolundayken Akabe'de bunlar arasında, bulunanlar arasında bir adam her insan gibi birbirleriyle tartışmaya başladılar. Adam Huzeyfe'ye Allah için söyle, Akabe'de bulunanlar kaç kişi diye sordu. Orada bulunan toplulukta Huzeyfe'ye madem, madem sana sordu sen de söyle dediler. Bunun üzerine Huzeyfe dedi ki bize onların on dört kişi olduğu söylendi. Ama sen onların içerisindeysen on beş kişi olurlar. Ve Allah'a yemin ederim ki onlar on iki kişi hem dünyada hem de ahirette aziz ve celil olan Allah'a ve Resulüne karşı savaş açmış durumdalar. İçlerinde üç kişi de maruz görülmüştür. Zira bu üç kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam münadisinin çağrısını duymadık. Resulullah'ın peşine giden toplumda, toplumun da neyi hedeflediğini bilmiyorduk dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam taşlık bir yerde yürürken su az, sakın benden önce kimse suya yaklaşmasın buyurdu. Ancak suyun yanına vardığında kendisinden önce birilerinin suyun başına geldiklerini gördü ve o günü onlara lanet okudu. Ve o gün onlara lanet okudu diyor Huzeyfe radıyallahu anh. on iki nolu rivayetteyiz. Cabir İbni Abdullah anlatıyor. Resulullah Murar dağ yoluna kim çıkacak? Gerçekten onun günahları İsrailoğullarında düşürüldüğü gibi affedilecektir buyurdu. Bunun üzerine oraya çıkanlar bizim suvarimiz yani Beni Hazrec'in suvarisi oldu.
Sonra herkes gelip insanlar tamam oldular. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu kırmızı devenin sahibi hariç hepiniz affedildiniz buyurdu. Akibinde biz o adamın yanına vararak gel Resulullah Aleyhisselatü Vesselam senin için bağışlama dilesin dedik. Fakat o vallahi kaybolan hayvanımı bulama, bulamam, bulmam benim için sizin arkadaşınızın beni namıma bağışlama dilemesinden daha makbuldür ve daha hayırlıdır dedi. Bu adam yalnızca kaybolan hayvanını arayan biriydi. Yani ayet-i kerime diyor ya, onlara işte gelin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sizin için bağışlama dileyin dediği zaman onlar yüz çevirirler. İşte bu adam da kendisine böyle bir talepte bulunduğu zaman ne diyor? Ben ancak hayvanımı aramakla ve onunla e, uğraşmakla e, vaktimi geçiriyorum ve bununla uğraşıyorum diyor. Cabir bin Abdullah der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Murar yahut Merar tepesine kim çıkacak buyurdu. Hadis önceki gibi devam etmektedir. Ancak burada ravi baktığımızda o adam kaybolmuş, devesini araştıran bir bedevi olduğunu gördük diyor. on dört nolu rivayete geldik. Enes anlatıyor. Beni Neccar kabilesinde aramızda bir adam vardı. Kendisi Bakara ve Ali, Ali İmran suresini ezberlemişti ki bu uzun sürelerde. Bu adam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam katipliğini de yapıyordu. Bir gün İslam toplumunda kaçarak yani mürtet olarak ehli kitaba sığınmıştı. Bu durumu ehli kitabın çok hoşuna gitmiş, onu yüceltip işte bu adam Muhammed'in katibi dediler. Yani vahiy katibi. Çok geçmeden Allah onun canını onların arasındayken aldı. Onlar da buna bir çukur kazıp cesedini oraya gömdüler. Ama toprak adamı kabul etmeyip dışarı attı. Sonra gelip tekrar gömdüler. Ama toprak yine onu yeryüzüne attı. Tekrar gelip bir daha gömdülerse de toprak yine o adamı dışarı attı. Onlar da adam cesedini öylece gömmeden bırakıp oradan ayrıldılar. on beş nolu rivayete geldik. Cabir anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir yolculuk dönüşünde Medine'ye yaklaştığı sırada öyle bir rüzgar esti ki neredeyse yolcuları kuma gömecekti. Ravi der ki Cabir o esnada Resulullah'ın şöyle buyurduğunu söyledi. Bu rüzgar bir münafığın ölümü için gönderildi. Medine geldiğinde ise münafıklardan büyük bir münafığın öldüğünü öldüğü öğrenildi. on altı nolu rivayete geldik. Seleme bin Akva der ki sıtmaya yakalanmış bir adamın ziyaretine Resulullah'la birlikte gittik. Elimi onun üzerine koydum ve vallahi bugüne denk senin kadar ateşlenen birini görmedim dedim. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günde bundan daha fazla ateşler içinde olacak olanı size söyleyeyim mi buyurdu. Ve o zamanlarda ashab arasında bulunan iki adamı göstererek şöyle devam etti.
Binekleri üzerinde olan ve peş peşe, peş peşe giden şu iki adamdır buyurdu. on yedi nolu rivayetteyiz. İbn Ömer'in anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam münafığın misali, örneği iki sürü arasında dolaşan şaşkın şaşkın dolaşan bir koyuna benzer. Bir o sürüye karışır, bir bu sürüye karışır. Hangi sürünün peşine gideceğini bilemez ve hangi sürüye dahil olacağını bilemez. Bu hadis başka bir isnatla da bir kere şu sürü üzerine yönelir, bir kere şu sürü üzerine yönelir dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Toparlayacak olursak, münafıkların özellikleri ve onların ahkamına dair gelen haberler de böyledir. Kısaca münafıklara baktığımız zaman Müslümanlar için en çetin ve ama düşmanlar olduklarını görüyoruz. Ama bu haberlerde münafıkların durumu daha detaylı olarak aktarılmadığından dolayı kesin bir şey söylemek doğru değildir. Her şeyin doğrusunu aziz ve celil olan Allah bilir. Allah bugün de bizleri ve İslam ümmetini her türlü nifak ve münafıkların şerrinde muhafaza kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.